Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli, puf puf kabaran, kısa sürede hazırlanan pişi tarifi yapıyorum arkadaşlar. Az malzemeli, herkesin yapabileceği e, bu pişilerimi umarım beğenirsiniz de yaparsınız. Çay saatlerinizde, kahvaltılarınızda severek yiyeceğinizi düşündüğüm bu pişilerimin yapımını sizlerle paylaşacağım. Videomun sonuna kadar izlerseniz detaylarını kaçırmazsınız. Bakın şunların puf puf kabarışına, nasıl da kabardı. bire üç, bire dört kabardı arkadaşlar, bakın. Gerçekten de çok güzel oldular. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz sağ üst köşeden kanalıma abone olmayı, yeni videolarım için bildiri zilinizi açmayı unutmayın. Bakın pişilerimi bu şekilde pişiriyorum. Sizleri bekletmeden hamurumu hazırlayarak pişilerimin yapımına başlıyorum. Önce mayamı hazırlıyorum. Şöyle bir kase hazırladım. Kaseme iki tatlı kaşığı şekerimi koyuyorum. Yaş maya kullanıyorum. Dilerseniz kuru maya da kullanabilirsiniz. Ee, şöyle yaş mayamın yarısını kaseme ufalıyorum. Yarısını da buzdolabında saklıyorum arkadaşlar. Buzluğa koyarsanız hamur yapacağınız zaman çıkarıp eritirseniz hiçbir şey olmuyor. Aynı şekilde mayalandırıyor. Ee, bir su bardağı ılık su kullanıyorum. Ilık suyumu mayamın üzerine koyuyorum. Kenarda mayalanması, kabarması için bekletiyorum. Karıştırma kabıma unumu hazırlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı su bardağı un kullandım arkadaşlar. Unumu hazırladım. Akılda kalması için bu şekilde sayıyorum. Bir tatlı kaşığından çok az fazla tuz ilave ediyorum. Şöyle mayama bakın kabardı. Unumun ortasını biraz şöyle açtıktan sonra mayamı ilave ediyorum. Dibinin şekerlerini de alıyorum. Kontrollü bir şekilde sıcak suyumu koyuyorum. Ee, arkadaşlar elimizi yakmayacak şekilde yapalım ki kaynar su koymayın. Çünkü mayasını kaçırabilirsiniz. Sıcak suyumla hamurumu şu şekilde yoğuruyorum.
Tekrar bir su bardağı suyumu e, koyuyorum. Kontrollü bir şekilde birden boşaltmıyorum. Yavaş yavaş yedirerek unumu yoğuruyorum. Bir su bardağı mayaya koymuştuk. Şimdi iki su bardağı suyu da bu şekilde ilave ettik. Toplamda üç su bardağı su kullandım. Şimdi şöyle biraz yoğurduktan sonra bakıyorum hamurum biraz katı oldu. Tekrar bir su bardağı su daha ilave ediyorum. Şöyle kontrollü bir şekilde yavaş yavaş suyumu ilave ediyorum. Toplamda dört su bardağı su kullanıyorum. Hamurumu pürüzsüz olana kadar yoğuruyorum. Şöyle ağzını kapatıyorum. Üzerini bir kalın bezle sarıyorum. Kısa sürede mayalanması için kalın bez kullanıyorum. Oda sıcaklığında yaklaşık bir saate yakın mayalandırıyorum. Hamurum mayalandı arkadaşlar, bakın. Kabarmış. Şöyle kenarlarından içe doğru toparlayarak gazını alıyorum. Bir tane yumurta sarısı hazırlıyorum. Yumurtamın sarısını hamuruma karıştıracağım. Mayalanmış olan hamurumun üzerine yumurtamın sarısını koyuyorum. Şöyle bir karıştırıcı yardımıyla iyice yediriyorum. Yumurtayı karıştırdıktan sonra şöyle hamurumu kenara alıyorum. Ocağıma tavamı aldım. Bolca yağ döküyorum. Pişilerimin güzel kızarması için biraz yağı fazlaca koyuyorum. Hamurumu şöyle tezgahımda şekil vereceğim. Kaşığımla bir kaşık hamur alıyorum. Bakın hamurum çok yumuşak arkadaşlar. Sadece elimle toparlayabileceğim kadar yumuşaklıkta. Kıvamını bu şekilde hazırlayın. Daha güzel kabarır, içi puf puf olur. Şöyle elimle biraz düzeltiyorum. Kenara alıyorum. Birkaç tane bu şekilde hazırlıyorum.
Kaşıkla alırsanız eşitliği aynı olur. O yüzden kaşıkla alabilirsiniz veya tezgaha koyarak da ölçülü kesebilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Bakın. Şöyle kaşığımla hamurumu alıyorum. Elimle hafif toparlıyorum. Yuvarlak bir şekil veriyorum. Hamurum yumuşak olduğu için biraz una elimi sürüyorum. Bu şekilde bastırarak kenara alıyorum. Dilerseniz bu şekilde kızartabilirsiniz. Dilerseniz ortasına benim gibi bir e, yuvarlak açabilirsiniz. Görsel olarak daha güzel görünüyor. Bir spatula yardımıyla ortasını bir yuvarlak açıyorum. Spatulanın sapını yağa batırarak bu şekilde yuvarlağı açabilirsiniz. Ee, kızdırmış olduğum yağımı yavaş yavaş şu şekilde koyuyorum. Bakın hamurlarım ince ince açtım. Nasıl kabarmaya başladılar. Bir tarafı hafif kızardıktan sonra diğer tarafını çeviriyorum. Bakın arkadaşlar nasıl da puf puf kabarıyorlar. Tekrar hamurumu hazırlıyorum. Kaşığımı şöyle biraz yağ batırıyorum. Hamurumu daha kolay çıkartabilmek için. Tekrar hamurlarımı elimle pazılıyorum. Diğer taraftan da pişilerimi çeviriyorum. Sakın pişilerinizi tavada unutmayın bu şekilde hazırlarken. Pazılarımı yuvarladım. Şöyle elimle bastırıyorum. Kızaran e, pişilerimi e, havlu peçete serdiğim servis tabağıma şu şekilde alıyorum. Hamurlarımı üzerine bastırarak hazırlıyorum. Yine aynı şekilde spatulamın sapını yağa batırıp şu şekilde ortasını yuvarlağını açıyorum.
Hem kısa sürede hazırlanıyor. Çayınızın yanında, kahvaltılarınızda severek yiyeceğinizi, misafirlerinize çay saatlerinizde gönül rahatlığıyla ikram edebileceğinizi düşünüyorum. Puf puf kabaran, az yağ çeken arkadaşlar, içine yağ çekmiyor, dışı sadece kızarana kadar, dışı yağlı. Dersiniz ki hani çok yağlı, asla bu şekilde düşünmeyin. İçine hiç yağ çekmiyor. Bakın pişilerimi bu şekilde altı üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Şöyle hazırladığım servis tabağıma alıyorum. Pişilerim bu şekilde. Yanına bir domates, bir zeytin, bir peynirle muhteşem bir kahvaltı hazırlayabilirsiniz. Bakın dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kıymetli dostlarım, kalan hamurumu da bu şekilde yapıyorum. Bakın bu şekilde de yapabilirsiniz. Elinize çok yapışmıyorsa. Şöyle tezgaha biraz un serptim. Hafif elimde toparlıyorum. Bu şekilde de çok pratik oluyor. Şöyle küçük küçük hamur kartıyla kesiyorum. Hamurlarınızı büyük tutmayın arkadaşlar. İçi e, sıkış olabilir. Ne kadar ince açarsanız o kadar güzel olur. Puf puf kabarır. Hamurumu avucumun içinde şöyle bir toparlıyorum. Elimle bastırıyorum. Hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Kızgın yağa hepsini bir bir şu şekilde atıyorum. Sizlere şöyle yakından da göstereyim bakın. Kabarcıklarını sizler de görüyorsunuz. Nasıl da puf puf kabarıyor. Hazırladığım hamurlar bire iki üç oluyor arkadaşlar. Kalın kalın oluyor bakın. Küçücük hamurlarım nasıl da kabarıyor. Kokusu ortalığı sarıyor. Efsane bir koku yayıldı. Bu kokuyu duymanızı isterdim. İştah kabartıcı. Şöyle altı kızarınca alt üst çeviriyorum. Bir tarafı kızardı. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medyalarınızda arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar.
Hepsini bu şekilde kızarttım. Bakın sizlere içinin dokusunu da göstereyim. İçi yumuşacık, yağ çekme, hiç yağ çekmedi. Şöyle kat kat ayrılıyor, bakın göz göz oldu. Yumuşacık, sünger gibi, dışı çıtır çıtır. Sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.